Umudun Kadınlarında Bu Ay. Hazırlayan Şule Sepin İçli. sulesepin06@gmail.com. Seslendiren Ecem Zafer.
Kızlar kahkaha atamazmış.
Her sabah yeni ve güzel bir güne uyanmayı diliyoruz. Ne yazık ki hak ihlalleriyle dolu haberler karşılıyor bizleri. Hem bu ihlallerin hem de umudu yeşerten konuların yer aldığı sayımızla sizlerle birlikteyiz. Bakalım konu başlıklarımıza. 10 Ekim gününü kara günlerden biri olarak belleğimize kazıdık. Gar katliamında ölenlerin sayısını söylüyoruz ama ne çok travmatik olay yaşanıyor, bunların yeterince farkında mıyız? Emine Ortakaya katliamda yaşanan somut olaylardan ve travmalardan söz ederek öfkemizi boşaltmamıza eşlik ediyor 10 Ekim yazısında. Servet Bayraktar Tokat, Rojin Kabaiş cinayetini, 11. yargı paketini, tabuları yıkan kadın çekici operatörünü, Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin elçisi Eda Erdem Dündar'ı yorumlarıyla kadının güncesi köşemize taşıyor. Gündem bunlarla sınırlı değil tabii. Ülkemizde ahlak bekçileri türemeye başladı. Şule Sepin İçli, Grup Manifest'in başına gelenleri gündeme taşıyarak sanat tartışmasının kapısını aralıyor. Ülkemiz düzeninin ahlak bekçileri yazısında. Adını Venüs'e yazdıran, çalışmalarıyla gurur kaynağımız olan fakat değeri ülkemizce bilinmeyen bir kadın var. Tarihin Kadın Yüzleri köşemizde Nalan Yılmaz anlatıyor bu kadını. Adını Venüs'e yazdıran kadın Mihri Hatun yazısında. Yaşlı bir babaanne değer verdiği torununun sevgisiyle rock müziğinin evrensel olduğunu deneyimleyebilir. Nasıl mı? Bunu da Ergür Altan'ın 80 yaşında öğrendim müziğin evrensel olduğunu yazısından öğrenelim. Arı Kovanı köşemizde Şule Sepin İçli, İranlı sanatçı Nilüfer Manafi ile söyleşiyor. Ben doğuruyorum diyor Manafi.
Nazik Işık, mücadele ve umut dolu yaşamına veda eden arkadaşı Ayten Gündüz'ü dokunaklı bir biçimde tanıtıyor bizlere. Ayten Gündüz'ün ardından yazısında. Bu yazıya uğramadan geçmemenizi öneririz. Duygularımızı ifade edebiliyor muyuz köşemizde Menekşe Koçak, belediyelerde engelliler için olması gereken destek sisteminin ayrıntılarına yaşanmış örneklerden söz ederek değiniyor. Yerel Yönetimler Engelli Destek Sistemi 2 yazısında. Apartmanlara sıkışıp kaldık. Doğanın doğal güzelliklerini çok özler olduk. Ebru Bozcuk Sayfiye Günlükleri yazısında bu özlemlerimizi sıralayarak bizlere keyifli ve umut dolu anlar yaşatıyor. Yakın arkadaşlık için gereken zamanı, kanserin önlenmesine umut olan aşıyı, kronik uykusuzluk yaşayanların beyinlerinin neler olduğunu merak edenleriniz, Servet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Bilim Dünyası'nda bu ay köşemizi ziyaret etmeden geçmesinler. Atlantis'e ne oldu? Bu sorunun yanıtını ve yorumunu Emine Kamçı paylaşıyor bizlerle. Şule Sepin İçli, Fariba Zendebudi ile söyleşiyor rol modellerimiz köşemizde. O halde başarılı bir İranlı kadın satranç oyuncusu yazısını ziyaret edelim.
Olanlar hiç ağlayamazmış.
Yayla Boztaş, Kent Sokakları ve İnsanlar yazısıyla bizi sokakta kızdıran, hayrete düşüren olaylara götürüyor. Ebeveyn ve evlat ilişkileri. Filiz Gülmez çocuklarıyla yaşadığı kıskançlık sorununu örnekleyerek anlatıyor. Dengede kalmak köşemizde. Gülümsün Canbazoğlu Isparta'yı öyle bir anlatmış ki insanın hemen Isparta'ya gidesi geliyor. Isparta'yı gezmenin dayanılmaz hafifliği diyor. Çay demleme teknikleri çok farklı. Bir de Emine Kamçı'nın hazırladığı Deneyimlediklerim köşemizden öğrenelim çay demleme tekniklerini. Çayı pişirirseniz ne olur? Yaşadığımız bir olayın gerçekleri bakış açısına göre değişiklik gösterebilir. Ayşen Göreleli çocuğunu öldüren bir kadının öyküsünde tartışıyor ve tartıştırıyor bu farklı gerçekleri. Gerçeğin ne çok yüzü var yazısında.
Servet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Sanatın Kadın Sesleri köşemizde Filistin sorununa değinen Ebru Yaşar'ın ve 5 altın madalya kazanan engelli kadın sporcu Defne Kurt'un bizlere nasıl ilham verdiklerini öğreniyoruz. İclal Aydın'ın sahnelere dönüşünü de keyifle okuyup gururlanıyoruz.
Kızlar maçta gol atamazmış. Olanlar hiç
Ankara aşığı Ayşe Gülçin İlhan bıkmadan, usanmadan anlatıyor Ankara'yı. Kiremit Çatıdan Ankara yazısıyla bize de sevdiriyor Ankara'yı. Selvi Boylum Al Yazmalım köşemizde Emine Kamçı'dan bizleri merak ettiren Grup Zamanı öyküsü var. Yeni yazarımız Rengin Özesmi'yi Yüreğimizden Taşanlar köşemize konuk ediyoruz. Nefes Kuşu şiiriyle. Umut Şarkıları köşemizde Grup Yorum'dan Yoldaşım Vurulmuş şarkısı var. Katliamların, kadın cinayetlerinin durmasını umut ediyoruz. Mücadele ve direnişte kalın. Gelecek sayımızda buluşmak üzere. 27 Ekim 2025.